Efendim Makro Çete'den hepinize merhaba. Geçen bölümde Aziz'le, bu bölümde de sevgili Onat'la dünyada olup bitenleri ve finansal piyasalara etkilerini konuşacağız. Onat'cığım merhabalar. Öncelikle nasılsın, iyi misin?
Merhaba hocam, gayet iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Sen Fransa'dasın, Paris'tesin. Bu olup bitenler Macron'u nasıl etkiliyor? Çünkü ardı ardına liderler değişmeye başladı. Yani Portekiz'de hükümet düştü, Kanada'da değişiklik var. Macron'un durumu da ne? Çok merak ediyorum. Bir hemen onu kısaca sana sormak isterim. Ne olup bitiyor? Bu yeniden savaş mı geliyor ya da yeniden ordu mu kuruluyor tartışması, konuşması. Bir de Beyaz Saray'a da gitti geldi. <laughs> Orada da bir küçük bir Zelenski kadar olmasa da orada bir çekişme orada da gerçekleşti. Nasıl yansımaları oluyor Paris'te, Fransa'da, medyada?
Aslında Macron Avrupa'nın sözcülüğüne soyundu hocam bir yandan. En aktif lider Macron diyebiliriz. Aynı zamanda en güçlü lider de Macron gibi gözüküyor şu anda. O yüzden Beyaz Saray'la gitti görüştü. Sonrasında Paris'te bir sürü zirve gerçekleşti. Liderler geldi, Macron'la görüştüler. Avrupa Birliği Komisyonu toplandı. O yüzden Paris bu aralar yoğun. Savaş geliyor mu? Tabii ki onu birlikte göreceğiz şimdi verilere bakarak. Ama kesinlikle bir savaş hazırlığı, bir panik var. Bunu diyebilirim size.
Peki. Yani barış derken daha çok mu savaş, barış derken daha çok mu savunma harcaması önemli konu. Biz geçtiğimiz makro çetede Aziz'le birlikte Cumhuriyetçi başkanlar genelde Amerikan ekonomisi en iyi durumundayken geliyorlar, gümrük vergilerini arttırıyorlar ve bu politikaların etkisiyle bir sene içerisinde Amerikan ekonomisinde büyük bir kırılma oluyor, resesyona gidebiliyor ve bunu da piyasalar öncesinde satıyor demiştik. Bunlar an be an gerçekleşiyor. Şimdi tabii ama başka bir konu çıktı ortaya. O da bir yandan gümrük vergileri, diğer yandan da Amerika'nın NATO'dan çıkması ya da NATO'nun askerliğini ya da polisliğini yaparken ben bunun için daha çok para istiyorum demesi esasen. Bu durum Avrupa'yı, Avrupa politikasını, dünya politikasını ve Avrupa borsalarını özellikle nasıl etkileyecek? Bugün bunu konuşacağız diyelim ve grafikler eşliğinde Financial Times'tan ve The Economist'ten aldığın makaleler eşliğinde konuyu sana bırakayım. Seni dinliyoruz.
Tabii burada aslında Avrupa ve Amerika arasında son zamanlarda yaşanan bir gerilim var hocam. Hem ekonomik olarak hem politik olarak. Burada aslında ABD'nin ben NATO'dan çıkacağım demesi şeyden kaynaklı. ABD istiyor ki burada her ülke GDP'sinin yani gayri safi milli gelirin %5'ini savunma sanayiye ayırsın her yıl. Çünkü kendisi aslında NATO'nun hedefi olan %2'nin çok üstünde ayırıyor yıllardır. Geçen yıl mesela %3.4'müş. Avrupa ülkeleri ise tam tersi %2'ye bile ulaşamıyorlar. Hatta 2024'te çok büyük bir iyileşme olmasına rağmen yine de şu anda 1.8 civarında Avrupa ortalaması. O yüzden ABD'de NATO'dan çıkmakla tehdit ediyor Avrupa'yı. Şimdi baktığımız zaman Avrupa son zamanlarda çok ciddi bir yardım yaptı, askeri yardım Ukrayna'ya. Bu savaş cidden yaralıyor Avrupa'yı. Burada da ülkeler bazlı 2022-24 arası GDP'lerin ne kadarını Ukrayna'ya yardım ettiklerini görüyoruz. Aslında baktığımızda burada büyük ülkeler diyebileceğimiz ülkeler, yani işte Avrupa Birliği'nin bel kemiği olan Fransa, Almanya, İtalya, İspanya gibi ülkeler aslında GDP'sinin çok az bir miktarını ayırmışlar. Bundan daha çok mesela Polonya da burada şaşırtıcı bir şekilde aslında az bir miktar ayırmış tam sınır ülkesi olmasına rağmen.
Rağmen.
Diğerlerindense daha büyük bir ayrım görüyoruz. En fazla Danimarka ayırmış %0.8'ini GDP ile. Burada tabii ki ABD'nin çekilmesi durumunda bunun artması gerekecek ya da Ukrayna'nın teslim olması gerekecek gibi gözüküyor. Zaten öyle bir şu anda şeyde ateşkes de konuşuluyor aslında. Tabii ki burada Putin'in ne diyeceği çok önemli. Çünkü Putin'i birazcık köşeye sıkıştırdılar gibi anladım ben bunu. Öyle yorumladım yani. Putin bunu çok rahatlıkla kabul etmeyecektir diye düşünüyorum. Onu da ilerleyen zamanda göreceğiz.
Evet, yani zaten Putin'in açıklamaları da genelde bu yönde. Neden 100 günlük ateşkes, ikmal mi yapacaksınız? Yani daha fazla askeri mühimmat sevkiyatı mı olacak şeklinde diye. Çünkü İngilizler biz de gönderelim falan diyorlar. Almanya'da tabii ciddi bir şekilde bir ordu kurmayı falan düşünüyor. İşte 500 milyar dolar harcayacak mı harcamayacak mı?
Hı hı.
Biraz önceki grafikte zaten Kuzey Avrupa ülkelerinin genelde mali istikrarı, mali kuralı güçlü, bütçeleri denk ülkelerin harcamalarını gördük. Burada daha fazla da yani daha fazla harcama yapmaları normal çünkü mesela İkinci Dünya Savaşı'nda zaten hani hemen Avusturya'yı, Çekoslovakya'yı o zamanki ismiyle Polonya'yı takır takır
Hı hı.
Almanlar şey yapmıştı, almıştı. Şimdi de tehlike Rusya tehlikesi. Rusya tehlikesine karşı kuzeye doğru ya da doğuya doğru genişlemeyeceğim diyen NATO genişliyor ve Kuzey Avrupa ülkeleri de destek oluyor. Peki destekleyecekler mi, desteklemeyecekler mi? Çünkü harcama yaparlarsa borsalar yükselir ama enflasyon da gelir. Nasıl bir tablo var önümüzde?
Yani burada aslında ilk önce şundan başlayayım, sonra sorunuzu yanıtlayayım. 2014'ten beri aslında bu NATO %2 kuralını koymuş durumda. Burada bir birikme var Avrupa özelinde. Burada bir borç, yani burada aslında %2'yi tutturamadıkları için her yıl burada kümülatif bir şekilde biriken bir borç gibi bir şey var hocam. Yani burada da en çok eksik bırakan ülkeler arasında Fransa'yı görüyoruz.
Hı hı.
Hollanda'yı, İspanya'yı, İtalya'yı görüyoruz. Burada sadece iki tane ülke %2 hedefini tutturmuş. O da İngiltere ve Polonya olarak gözüküyor şu anda. Burada aslında çok güzel bir iyileşmeden bahsetmiştik.
Hı hı.
O da şudur ki 2000.
Şu grafiği bir dakika, bir grafiği tam ekrana getirsene Aziz.
Tabii.
Yani gel aşağı. Ha, şimdi burada diyor ki hedefler tutturulamadı. NATO'nun Avrupa'da toplam olarak fazla ya da eksik 2014 yılından bu yana savunma harcamalarına bakıldığında, ki bu savunma harcamasının hedefi milli gelirin GDP'nin %2'si gibi konulmuş. Bazıları bunun üstünde harcamışlar, bazıları altında harcamışlar ve genel olarak da büyük ülkelerin söylediğin gibi daha az harcadığını görüyoruz. Şimdi daha fazla harcayacaklar mı, harcamayacaklar mı? Bu ülkelerin ekonomisinde ne yaratacak? Esas sorumuz bu. Doğru mu anladım?
Doğru, aynen. Bu işte yazıda zaten bunu yanıtlamaya çalıştık genel olarak. Burada anlaşılan harcayacaklar. Şu anda gayri safi milli hasılanın %1.8'ini harcıyor Avrupa total olarak. Bu da yaklaşık 350 milyar euro gibi paraya tekabül ediyor.
Hı.
Şimdi ilk hedef bunu 2029'da %3'e çıkarmak, sonrasında 2032'de de %3,5'a çıkarmak.
Hı hı.
Çünkü Avrupa Birliği'nin genel kanısı %3,5'unun en azından ayrılması gerektiği, o da yaklaşık 850 milyar euro gibi paraya tekabül ediyor. Ki o zaman işte Avrupa bağımsız olabilsin, en azından %50'nin üzerinde ABD'den bağımlılığını koparabilsin. Ama The Economist'in, bizim burada grafikleri aldığımızda Economist'in yazısında tahmin olarak %4,5 rakamı geçiyordu. The Economist diyor ki Avrupa eğer bağımsız olmak istiyorsa en azından %4,5'luk bir yatırım yapması gerekiyor her sene diyor. O yüzden tabii ki işleri zor çünkü bu parayı bulmak zor.
Hı hı.
Avrupa'nın şu anda bildiğiniz üzere çok iyi de değil ekonomik durumu.
Hı hı.
Yani borçluluk çok yüksek, kamu borçluluğu çok yüksek.
Ekonomisi.
Şimdi o yüzden birkaç tane seçenek çıkıyor karşımıza. Bunlar ne olabilir? İşte borç frenini esnetebilirler. Almanya'dan öyle haberler gelmişti. Borçlanabilirler yani. Ya da işte çok fazla sosyal yardım yapıyorlar. Mesela Fransa'dan örnek vereyim. Fransa'da bir kaçak göçmen olsanız bile eğer işiniz yoksa ve bir şekilde Fransa'ya girdiyseniz başvuruyorsunuz. 350 euro her ay para devlet yardım ediyor, kira yardımı.
Tamam.
Bu yardımlarda bir azaltmaya gidilebilir. Çünkü çok ciddi bir para harcanıyor oraya. Onun dışında başka bir seçenek gelmiyor aklıma.
Ben zaten bu arada yine The Economist'in dün gördüğüm makalelerinden bir tanesinde de bu konuşulmaya başlandı. Yani bu söylediğin göçmenlere karşı durum zaten güçleniyor. Hani Alman polisinin falan göçmenlere ve suç işlemeleri durumunda onlara yaptığı müdahalelerdeki sertleşmeden de gözüküyor. Yani Türkiye'yi de tabii çok ilgilendiren bir şey bu. Yani göçmen gelmesin, mevcut göçmenleri de gönderelim, göçmenlere de para vermeyelim. Biz kendi savunmamız için kendimize dönelim durumu Avrupa'da dengeleri çok değiştirebilir gibi gözükmekte. Peki bunu yaptılar yapmadılar durumunun tabii Avrupa borsaları üzerinde çok büyük etkisi olacak herhalde. O konuya ait bir şeyler söyleyebilir miyiz?
Hocam kesinlikle söyleyebiliriz çünkü sonuçta bu 3 trilyon dolarlık bir paradan bahsediliyor. Bu markete enjekte edilecek bir şekilde bu sektörlere dağılacak, şirketlere gireceği için Avrupa borsaları 2025'e çok iyi başladı ve ABD'yi geride bıraktı. Burada grafikte gördüğümüz üzere ABD'nin çok daha ötesinde bir performans sergiledi.
Hı hı.
Bunun nedeni de üstteki Avrupa, alttaki S&P 500.
Üstteki Avrupa mavi olan galiba değil mi? Alttaki de Amerikan borsaları. Hı hı.
Aynen öyle. Ve burada aslında lokomotif sektörler, daha doğrusu sektör savunma sanayi sektörüydü Avrupa tarafında. Çünkü bu açıklamalardan sonra ve
Aselsan alıyor Avrupalılar da.
<chuckles> Aynen öyle.
<laughs> Yani Türkiye'de nasıl %50 yaptı galiba Aselsan aşağı yukarı kısa bir süre içerisinde.
Aynen öyle.
Burada da yine savunma hisselerine, hani çok enteresan değil mi? Barış, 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 tarif, tarif, tarif diye gelen bir adam hem ekonomiyi bitirdi hem barışı bitirip savunma harcamalarını inanılmaz arttırıyor. Dolayısıyla söylenenle yapılmak istenen arasında bir fark olduğunu bu aradaki farktan da görüyoruz. Amerika aşağı, Avrupa yukarı. Evet, pardon, sözünü kestim.
Kesinlikle. Ya zaten genel trend hocam bütün dünyada savunma hisselerine biraz döndü gibi. Bu Avrupa'da daha da yoğunlaştı.
Hı
Çünkü Avrupa ve Amerika siyasi olarak biraz ayrılıyor gibi. Çok uzun bir süredir görmediğimiz şekilde.
hı.
Ve bunun sonuçları olacak. Aktif bir savaş devam ederken bu olduğu için ABD, Avrupa bunu ciddi bir tehdit olarak algıladı. O yüzden de bu açıklamalarla hisseleri yukarıya sürmüş oldular aslında.
Hı hı.
Burada tek neden tabii ki bu değildi. Avrupa Birliği'nde Avrupa Merkez Bankası'nın da aslında faiz indirimine gitmesi bekleniyor. En azından FED'den daha çok gitmesi bekleniyor 2025 yılı içinde. Şu anda piyasa Fed'in 2025 için 3 kere faiz indirmesini bekliyor ki bu bence biraz iyimser hocam. Siz ne dersiniz bilmiyorum.
Hı hı.
Ama Avrupa için de beklentiler hala 3 ile 4 arası bir indirim beklendiği yönünde ki bunun gerçekleşme olasılığı daha yüksek gibi geliyor bana. Öyle anladım yani okuduklarımdan en azından.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi burada şeyi göstermek istedim. Direkt hisse bazlı, hani sonuçta endeksi gösterdik az önce.
Güzel, aynen.
Aynen. Bunu şimdi şeyden alırsak şubat ayının başından bütün hisselere burada 100 değeri verilmiş. 100'ün üstündekiler şubatın 3'ünden beri kazandığı değeri gösteriyor ya da tam tersi şekilde. Burada baktığımızda Avrupa bazlı şirketler, Thales, BAE, Airbus, Leonardo gibi şirketler aslında baktığımız zaman %10 ile %20 arası yukarıda son bir ayda. Bununla birlikte Amerika bazlı savunma sanayi şirketlerinin ise ya akümüle olduğunu ya da birazcık değer kaybettiğini görüyoruz ABD'deki endeks çöküşüne bağlı olarak. Bu da Avrupa'nın ne kadar öne çıktığını gösteriyor. Tabii burada bu ne kadar devam eder? Yani Avrupa endeks bazında Amerika'yı ne kadar yener? O konudan çok emin değilim ama sanırım savunma sanayi sektörü Avrupa'da bir fırsat olarak kalmaya devam edecek en azından bir süre daha. Çünkü bu bahsedilen paralar böyle bir anda şimdi girecek paralar değil, 2032'ye kadar çizilmiş bir projeksiyon.
Değil.
Asıl o bahsettiğimiz 3 trilyon doların girecekse hepsi 2032'ye kadar gireceği için aslında düşüşlerde mesela ben kendim adıma düşünüyorum Avrupa hisselerini uzun vadeli bir yatırım olarak.
Görebilir miyim diye. Peki burada bu çizdiğiniz grafik çok, kullandığınız grafik çok önemli. Bunun üzerinden hakikaten anlatmaya devam edelim. O grafiği biraz daha büyütelim. Şimdi burada çünkü hisse de var. Hani şimdi diyoruz ki Almanya mesela 500 milyar dolar harcasın. 500 milyar doları da gelsin benim silahlarımı alsın diyor Trump. Yani Avrupa, Almanya'da da evet anlaştık anlaşmadık durumları var koalisyon içerisinde. Bir de Avrupa içerisinde tabii 20-21 Mart'ta konuşulacak değil mi? Brüksel zirvesinde yani Almanya bu kadar harcayabilir mi diye. Tamam, anladık şimdi. %2,5'undan 3,5'una, hatta değil mi 4,5'una çıkarın diyor The Economist. 1 trilyon doları bulabilecek bir şeyden bahsediyoruz esasında. Bir harcamadan bahsediyoruz diyoruz. O zaman bu harcamalar hangi sektörleri, hangi şirketleri ne kadar etkileyebilir? Sen diyorsun ki savunma ve teknoloji herhalde diye bakmak lazım. Yani bir siber güvenlik de bunlardan bir tanesi olabilir. Çünkü savunmanın pek çok ayağı var. Siber güvenlik de bir tanesi. Ondan sonra uluslararası askeri teknoloji, haberleşme teknolojisi de bir tanesi. Ondan sonra böyle baktığın zaman neler iyi performans göstermiş, hangi hisseleri alabiliriz gibi bakıldığında burada ne bileyim ben işte şu gördüğün tablonun devam etmesini mi bekliyoruz? Yatırım yapacaksak bu sektörlere ve bu hisselere mi yapmalıyız?
Ya hocam aslında şöyle diyebiliriz. 2022'den bu yana Avrupa borsası endeks bazında çok iyi bir performans göstermedi ABD'ye kıyasladığımız zaman. Ve burada öne çıkan şirketler, yani dünyadaki risk algısı daha yüksek olduğu için daha büyüme odaklı sektörlerde aslında. İşte teknoloji de bunlardan biriydi. ABD'de asıl yükselenin biz teknoloji olduğunu gördük.
Şimdi burada birazcık daha defansif sektörlere kayabilir gibi geliyor özellikle Avrupa için. Yani işte sağlık, enerji de bunlardan biri olabilir mesela. Savunma sanayi bunlardan biri olabilir.
Hı hı.
Teknoloji de aynı zamanda hala bence cazibesini koruyor özellikle Avrupa için gibi düşünüyorum hocam. Onun dışında tabii ki hisse bazlı yükselişler olabilir ama bu sektörler dışında ekstra bir hareket göreceğimizi ben çok düşünmüyorum.
Anladım. Peki ne kaldı anlatacağımız? Yani burada herkesin en fazla merak ettiği soruya cevap verdik. Avrupa'da savunma harcamaları artabilir. Bu arttığı andan itibaren de Avrupa borsalarında Amerikan borsalarına göre daha önce daha geride kalmıştı. Şimdi daha ön plana çıktı ama ön plana çıkmaya da devam edebilir. Faiz indirimleri konusunda birazcık esasında durabiliriz. Yani bekleyebiliriz biraz daha, yorumları da geliyor.
Hı hı.
Burada paritenin gideceği yön açısından da, borsaların gideceği yön açısından da ECB'nin ne faiz kararı vereceği önemli. Burada hani dediğim gibi bir mali konular, Merkez Bankası'nın ne yapacağı, üç siyasi konular. Bu ayrılıklar meselesi daha da işin bilinmez olmasına mı neden olacak, yoksa dediğim gibi bu Brüksel zirvesiyle birlikte artık bu konuda Avrupa'nın nereye gideceğini göreceğiz mi? Ne diyorsun?
Bence birazcık bir şeyler belli olacaktır. Zaten bu Avrupa Merkez Bankası'na dair de çok fazla eleştiri gelmişti Aralık'ta. Neden faiz indirimine başlamadı, işte geç kaldı diye. O yüzden ben geçen toplantıda aslında ECB'den bir indirim gördük. Bu trendin ben devam etmesini bekliyorum bu tarafta.
Hı hı.
Ekonomik tarafta bir faiz indirimi göreceğiz en azından 2-3 tane daha gibi gözüküyor.
Hı. Hı.
Siyasi anlamda da Avrupa'nın kesinlikle toparlanıp bir olması gerekiyor. Çünkü yalnız başına kaldılar. Belli ki Trump çok yardımcı olmayacak Avrupa'ya. O yüzden ben aslında bir gelecek görüyorum. Yani Avrupa'nın birleşmesi konusunda aslında gerekli adımlar atılıyor. Burada Macron da dediğim gibi işte bir sözcü görevini üstlendi. Yeni kurulan hükümetlerle bence birlikte çalışacaklardır.
Peki. O zaman bir toparlama yapmak gerekirse Amerika ile Avrupa arasındaki hisse senetlerindeki performans Avrupa lehine devam edebilir. Bu faiz indirimlerinin gelmesi konusuyla da çok alakalı. O zaman Euro dolar paritesinde bir aşağı dönmesi ihtimalinden bahsedebiliriz. Ama öte yandan bu kadar ciddi harcamaların enflasyonist etkisi dolayısıyla 20-21'inde yapılacak Brüksel'deki zirvede çok önemli olacak. Var mı ekleyeceğimiz başka bir şey?
Bu haftalık bu kadar diyelim. Gerisini haftaya saklayalım o zaman.
Peki, gelecek hafta yeni bir Makro Çete'de tekrar görüşmek üzere. Elinize sağlık.
Enflasyonun geriye gelişi olacak mı?
Büyük bir kriz geçiriyoruz çünkü insanoğlu kendisine dair algısını dönüştürüyor.
Avrupa başta Almanya olmak üzere bildiği ezberin biraz dışına çıkıyor.
Avrupa bu kadar süre Trump'a dayanabilecek mi?
Aslında diyor ki yapay zeka teknolojisini öyle bir yere götürüyorum ki bu kadar çipe de bağımlı olmayacak.
İnsanoğlu denilen cinsin enayiliğinin küçümsenmemesi gerektiğini düşünüyorum.
Tarihsel bilgilerimiz bize gelecek konusunda daha az fikir veriyor.
Resesyon, enflasyon, stagflasyon ve büyük bir kırılma görebilirmişiz gibi gözüküyor. Buyurun.
The Great Reset, büyük sıfırlama. Dijital pandemi.
Tarih tekerrür etmez ancak kafiyelenir. Anımsatır sana kendisini.
Ekonomik maliyeti ne olursa olsun yapılan bir savaş.